Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Arkadaşlar günaydın. Yine bizim ufak motosiklet çetemiz toplandı. Ufak motosiklet çetemiz. Bugün Elcik ısıtma takacağız. Hatırlarsanız Güzide Chopper'ımızın incelemesinin fragmanını yayınlamıştık ama incelemesini yayınlayamamıştık. Ufak bir dassızlık olmuştu. O yüzden şimdi motorumuza Elcik ısıtmamızı takacağız. Elcik ısıtma montajını görürsünüz zaten. Ondan sonra ekstra olarak bir ne bu? Çakmaklık artı şarj soketi gibi o voltmetre. Ha, bu güzel bak bu olay. Bunun takımını falan hepsini göreceğiz. Kanka ne kadar aldın bunları?
Kanka inan bir bakayım. Bunun 275 lira olması lazım.
Ortalama bir fiyat söyleyebilirsin. Değişiyordur zaten.
Bu 275 liraydı. Şu da 210 liraydı.
Hı hı. Güzel.
Linkleri sana iletirim zaten.
Tamam. Linkleri iletmemiş.
Beğenirsek.
Beğenirsek linkleri iletiriz. Yok sponsor falan olmazsanız niye ben linkinizi artık veriyorum ki sizin artık. Yani bizim de artık bir kitlemiz oluştu.
Aynen öyle.
Ona göre arkadaş. Öyle beleş reklam yok. O devri kapandı artık. Kusura bakmayın. Şimdi biz bunu takarken çekeriz size. Osman Usta takarken. Arkadaşlar bizim kızımız da burada yatıyor. Kızlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar elcik korumayı takmak için ilk önce elciyi sökmeniz, Elcik ısıtma pardon, elcik ısıtma.
Elcik ısıtma kardeş.
İdare edin. Biz sabah köründe ne uyandık ya? <laughs>
Bunu sormamak için çok geç kaldım.
Neyse. Elcik ısıtma.
Alyanımız olmadığı için çok güzel şekilde.
Evet, şu an kendi takımlarımızdan uzaktayız. Elciyi söküyoruz. Bir tane de şurada, buradan gevşettik zaten. Orada vidası var. Şimdi nazik bir şekilde. Evet, çıkardık. Gazeteyle ilgili çok güzel anlarımız var bizim bu arada. Bununla ilgili daha sonra konuşuruz sizinle. Gazeteli önemli. Evet. Gördüğünüz gibi bunu da kameramana tutturun.
Pas sökücü var mı ya? WD-40 falan.
Değil mi?
Harbi mi?
Açılmamıştır.
Evet arkadaşlar, elcik ısıtmamızı gidonumuza geçirdikten sonra gazetelimizi resimde görüldüğü gibi Tık takıyorsunuz. Evet. Ya olay basit. Şu aradaki halkasını onu geçireceksiniz. Burayı şimdi zaten çok dar bir yer olduğu için size çok fazla çekemeyebilirim yani. Yani oldu zaten, taktı bakın gördünüz. Ondan sonra geri takıp ısıtacağız. Isıtacağız.
Şokta
Isınacağız mı artık?
Sınabiliriz.
Artık ısınabiliriz.
ben bir gireyim ya.
Lan Hindistan ördeği nereye koydun?
Hı hı. Ben bunu sökerim tabii.
Kıymetlimiz geldi.
Aha.
Göktuğ hatta ayağını koy böyle öyle çek.
Tamam çek. Ağzıma da sigara verin. <laughs>
Zaten çıkmıyor. <laughs>
Arkadaşlar az önce gördüğünüz birazcık kuvvet ile çıkardığımız elcik imizi konuşamadım gene.
Bana bakıyor, götür.
Açım aç neyse. Elcik ısıtmamızı takıyoruz burada. Burada da gene bir olayımız yok.
Ucuna yavaş yavaş vur.
Böyle burada seksi seksi ya da çevirerek de takabilirsiniz.
Yavaş yavaş. Yok çevirme.
Çevirmeyelim mi?
Çevirme şey yapar.
İçindeki devreleri zarar görebilir değil mi?
Ya devreye geçtim. Yer yaparsa tutmaz.
Plastik çekiciniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Yani sonuç olarak hiçbirimiz tor değiliz burada. Bu da el yani acıyor falan, sinir var ucunda. Elim acım yeteri kadar abi. İşte tam olarak bunu demek istiyordum.
Dur, cihazı kırılır.
Arkadaşlar burası da bu şekilde takılıyor. Kablolar takılırken zaten size göstereceğim birazdan, merak etmeyin. Nasıl?
Kanka şimdi indik motorlardan. Sen ne yaptın?
Intercom da burada. Bununla çekeceğiz bugün.
Ben o kaskı niye orada değil?
Koyalım. Arkadaşlar şimdi kontaktan elektrik alacağız. Size göstereceğim orayı. Çünkü
Farkı aldım şu an ama olur herhalde böyle.
Şu elektrik gelmesi önemli ya şu an bana.
bakın. Yine bir tesisat olayı. Hiç sevmiyorum bu tesisat olayını ama. Soketleri birbirine bağladık arkadaşlar. <clears throat> Burada görüyorsunuz. Bu neydi bu Osman? Şase mi alacağız buradan şimdi?
Elektrik alacağız direkt.
Elektrik alacağız. Şase, elektrik.
O modülün şeyi ya.
Tamam, buradan alacağız. Onu da kontaktan elektriğin geldiği bir kablodan alacağız işte. Taktıktan sonra, aldıktan sonra size gösteririm. Evet arkadaşlar. Şu an kabloları gizliyoruz. Elcik ısıtmamız çalışıyor. Çok da çabuk ısıtıyor. Gayet memnun kaldık. Ürünün çalışma prensibi şu şekilde.
Çok temiz oldu.
Burada kaldırıyorsun. Sıcaklığını ayarladığın bir kademeli böyle.
Diğer vidası nerede?
Bu şekilde.
Elektriği nereden aldık? Aküden nereden aldık elektriği?
Aküden aldık kanka.
Elektriği aküden aldık arkadaşlar.
Allah'tan elcik ısıtmanın kapatması var da kapanabiliyor.
Yani <laughs> kapanabiliyor Elcik ısıtma. Sıkıntı yok o konuda. Bu şekilde hallettik.
Şu tutmaz değil mi?
Evet, tekrardan muazzam püsküllerimizi. Muazzam, evet görüyorsunuz.
Benim de elimde kaldı.
Elinde kaldı. <laughs>
Ve nasıl bağlayacağım şimdi püskülü?
Bence püskülsüz bin be bro, daha güzel ya. Püsküllü mü püskülsüz mü arkadaşlar?
Hayır ya.
Ben bir ısıtabilir miyim elimi?
Hemen ısıtalım kanka.
Aç bakalım, bir elimi ısıtayım ben. Ellerim üşüyor da. <laughs>
Şu an kaça aldın?
Şu an en yüksek seviyede. Evet, şu an ısınıyor.
Isınmıyor.
Şu an bir sıcaklık geldi.
Evet.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Peki salon şakacağım.
Çok iyi.
Oldu mu?
Oldu. Dükkan açacağız. Aynen. <laughs>
Tamam.
Tamam. Hayırlı olsun kanka.
Teşekkür ederim.
Elcik ısıtmamız da bu şekilde. Uzun dönemde bakalım bir sorun yaratır mı yaratmaz mı? Dediğim gibi aküden alıyoruz elektriğimizi. Kablolarını şöyle şuradan gizledik. Püsküllerimizi de geri takıyoruz. Bu motorun da incelemesini yapacağız. Ama bence daha da önemli olan bir daha yapacağız daha doğrusu. Burada bir Xbox var. Xbox. Bir türlü söyleyemiyorum. Xbox. Xbox. Ha. Palet ayaklık. Görüyorsun değil mi? El yapımı. <laughs> Ön çanta demiri, ön cam, motor hiç, hiç küçük durmuyor ama asıl önemli olan yer <laughs> artçı konfor için.
Hadi yola. Yine koptu ya.
Bu ne arkadaşlar? Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Bunun izi kopup duruyor da neyse kalsın böyle.
Bunun ne olduğunu biliyorsanız yazın yorumlara. Bu tamamen kendi üretimi, kendi yaptığı tamamen. Arka uzatması.
Buna da ihtiyacımız kalmadı mı?
Hepsi el yapımı.
Ya
Pratik çözüm olarak 10 numara yapılmış. Bu motorun da detaylı incelemesini çekeceğiz zaten. Bu sandalyenin sırtı arkadaşlar. <laughs>
hadi sonra mı demiştin?
Yok elinde ne? Set var elinde.
Görüşürüz.